Seni sevmek felsefedir, kusursuz, imandır, korkunç sabırlı, ipin, kurşunun ramına yürür, pervasız ve güzel, sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe, dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız.
Alay değil nenni de yarim nenni.
Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın dağ.
Gülüştür kalay değil eski de yarim hani. Kınayın ah dostlar nenni de yarim nenni. Sevdadır kolay değil eski de yarim hani.